Dönerimizin ayrıcalığı özellikle kendi etlerimizi kendi çiftliğimizden almamızdan dolayı. Yani kendi çiftliğimizde hem dana hem düve hayvanlarımız var. Onlar doğal yollarla beslendiği için otlar olsun, işte suyu, tuzu, hayvanın eti daha lezzetli. Döneri keserken dönere bir bakmalarını misafirlerimizin isteriz. O dönerdeki sululuğun, o dönerdeki parlaklığı zaten fark edecekler yani. Yaklaşık on üç on dört senedir e, Emirgan Sütiş ailesindeyim. İşimi severek ve aşkla yapıyorum.